Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ağızda dağılan kıyır kıyır mükemmel bir kurabiye yaptım. Çok lezzetli oldu. Mutlaka denemelisiniz. Tüm detaylarını sizler için paylaştım. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime başlıyorum. Kasenin içerisine iki yüz elli gram katı yağ ekliyorum. Dilerseniz tereyağı, dilerseniz margarin kullanabilirsiniz. Hemen sonrasında bir adet yumurta sarısı ekliyorum. Beyazını bulamak için kullanacağız. Üzerini kapatalım ve bir köşeye kaldıralım. bir su bardağı pudra şekeri, bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozu ilave ediyorum. Şimdi birkaç saniye boyunca eklediğim tüm malzemeler birleşene kadar yoğurmaya devam edeceğim. Hemen sonrasında ununu eklemeye geçiyorum. Tarifim için toplamda dört su bardağı un kullandım. Unu lütfen kontrollü ekleyelim. Eksik veya fazla un eklemesi yapabiliriz. Yumuşacık bir hamur yoğuracağız. Bu arada kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü her evde bulunan standart iki yüz milimlik su bardağı ölçüsüdür. Öncelikle un ve yağ birleşene kadar avucumun içerisinde ovalamaya devam ediyorum. Sonrasında yoğurarak sizlere hamurun yumuşaklığını ve kıvamını da yakından göstermiş olacağım. Kullandığımız katı yağı, tereyağı veya margarin fark etmez. Oda sıcaklığında olması oldukça önemli. Un ve yağ tamamen birleştikten sonra hamurun kıvamını anlayabilirsiniz. Birkaç dakika içerisinde hamuru yoğurmuş olacağım. Zaten yağlı bir hamur olduğu için asla elimize yapışmayacak. Bu kurabiyenin en önemli püf noktalarından bir tanesi hamurudur. Ne kadar çok yumuşak hamur kullanırsak kurabiyelerimiz kıyır kıyır olacak. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Yeteri kadar hamuru yoğurdum. Kıvamını sizler de görüyorsunuz. Kase temizlendi ve hamur artık elimi bıraktı. Şimdi şekillendirme işlemine geçeceğim. Öncelikle hafif bir parça kopartıyorum, avucumun içerisinde yuvarlıyorum. Hamur toparlanıyorsa eğer yeteri kadar kıvamına gelmiş demektir. Bir tepsi dolusu kurabiye hazırlıyoruz. Yoğurduğum hamurdan toplamda kırk tane kurabiye elde ettim.
Ve şimdi şekillendirme işlemine geçiyorum. Ceviz büyüklüğünde parçalar kopartacağım. Önce avucumun içerisinde yuvarlıyorum. Ardından silindir şeklini veriyorum. Yapımı çok kolay, dakikalarınızı bile almayacak. Sizler daha çayınızı demlemeden kurabiyeleriniz hazır olacak. Kurabiye tarifimden haftada iki defa mutlaka yaparım. Hatta bazen çokça yapıyorum. Buzluğumda muhafaza ediyorum. Dilediğim zaman çıkartıp tüketiyoruz. Tadında ve kıyırlığında asla değişiklik olmayacak. Lezzet garantisi veriyorum. Sizler de bana güvenerek bu tarifi gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Umarım tarifimi denedikten sonra sizler de çok beğenirsiniz. Tarifimi deneyen arkadaşlarım sonucu benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Evet, şekillendirme işlemi de oldukça kolay. Zaten yumuşacık bir hamur yapmamız gereken ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıp avucumuzun içerisinde yuvarlamak ve tüm hamurun şeklini vermiş olacağız. Daha sonrasında bulama işlemine geçeceğim. Bulama işleminde ise hem ceviz kullandım hem de kavrulmamış susam kullandım. Bu arada bir köşeye ayırdığım bir adet yumurta sarısını da görmüş olduğunuz gibi şu anda kullanacağım. Ee, ince kıyılmış cevizin içerisine bir yemek kaşığı toz şeker ilave ettim ve güzelce karıştırıyorum. yirmi tane kurabiyeyi cevizli, yirmi tane kurabiyeyi ise kavrulmamış susamlı yapıyorum. Sizler burada dilediğiniz şekilde ve dilediğiniz ürünle hazırlayabilirsiniz. Fındıklısını da yapabilirsiniz. İşlenmemiş haşhaşla da çok güzel oluyor. İster yuvarlayarak yapın, ister silindir şeklinde. Çünkü hepsi birbirinden lezzetli olacak. Ve şimdi önce yumurta akına, ardından cevize buladım. Aralık bırakarak tepsiye diziyorum. Burada yağlı kağıt kullanmadım. Hamurumuz oldukça yağlı. Asla tepsiye yapışmayacak. Bu arada kurabiyeleri tepsiye dizerken kabarma payı bırakmayı ihmal etmiyorum. Büyük boy fırın tepsisi kullandım. Eğer küçük boy fırın tepsisi kullanacaksanız toplamda iki tepsi kurabiye elde etmiş olacaksınız. Videomun bu kısmına kadar geldiyseniz eğer hangi ülkeden veya hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Yine videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla, sosyal medya hesaplarınızdan paylaşırsanız çok sevinirim. Tüm kurabiyeleri hazırladıktan sonra son bir işlem kalıyor. Burada kahvaltı bıçağı ile kurabiyelerin üzerine hafiften çizik atıyorum.
Bu işlemi yaparken fırın şu anda ısınıyor. Kurabiyeleri sıcak fırına göndereceğiz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik alt üst ayar fırında kurabiyeleri pişireceğim. Lütfen kontrollü olalım. Her fırın aynı değildir. Değişkenlik gösterebilir. Kurabiyelerin altı ve üstü hafif pembeleşinceye kadar pişirmeye devam edelim. Çok fazla yakmayalım. Hafif pembeleştikten sonra hemen fırından alalım. Kurabiyeler pişti ve hemen fırından aldım. Sizlerin de gördüğü gibi çok fazla yakmadan hafif yüzeyi pembeleştikten sonra fırından aldım. Ortalama yirmi beş dakika içerisinde kurabiyeler pişmiş olacak. Ne kadar güzel kabardığını sizler de görüyorsunuz. İlk sıcağı geçen kurabiyelerin şimdi bir de şöyle iç dokusunu ve kıyırlığını sizlere yakından göstermek istiyorum. Hazırladığımız kurabiyeler mükemmel oldu. İç dokusunu sizler de görüyorsunuz. Ağızda dağılan kıyır kıyır kurabiyeler hazırladık. Tüm detaylarına dikkat edildiği takdirde çok lezzetli kurabiyeler hazırlayabilirsiniz. Yine bir tarifimin daha sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.